Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün konu başlığından da anlayacağınız üzere neden istifa ettim? Bunu konuşacağız ve yeni işe başlayanlara birkaç tavsiyede bulunacağım. Öncelikle niye istifa ettim? Neden istifa ettim? Neden bir anda böyle bir karar aldım? Çünkü benim planlarım arasında istifa etme gibi bir şey yoktu. Bir anda oldu. Ertesi günü gidip istifa verme kararını aldım. Öncelikle şöyle, ben eski çalıştığım hastane, yani istifa ettiğim hastane bir vakıf hastanesi. Küçük bir hastane, o yüzden bizim gece amirimiz, supervisor'ımız ya da başhemşiremiz maalesef yok. O yüzden herhangi bir durumda birim sorumlusuna ya da başhekime çıkmanız gerekiyor. Yani çok fazla bir muhatap bulamıyorsunuz aslında. Şöyle ben 1,5 yıldır aynı kurumda çalışıyorum. 3 yıldır da genel yoğun bakım hemşireliği yapıyorum. Hastanede bazı sorumlu ile, özellikle de sorumluluğum ile bazı sıkıntılar yaşadık ve bu problemleri maalesef çözemedik. Daha öncesinde aslında istifa edecektim ama işte biraz oturuldu, konuşuldu vesaire derken istifam ertelendi. Daha sonrasında bazı hoşuma gitmeyen değişiklikler oldu hastanede. Yeni başlayan, şimdi askere gidenler de bilir, kıdem denen bir şey vardır. Ast üst ilişkisi vardır. Kıdem esastır derler hatta askeriyede de. Sağlık sektöründe de böyledir. Bir kıdeminiz olduğu zaman az da olsa bir saygı beklersiniz. Maalesef ben o saygıyı çok fazla göremedim. Yeni başlayan arkadaşlarımla da bazı sıkıntılar yaşadım. Derken maalesef ayrılmak durumunda kaldım. <clears throat> Bir gün öncesinde hoşuma gitmeyen bir durum olduğu için maalesef ertesi günde istifamı vermek durumunda kaldım. Onun haricinde tabii ki sadece tek sebep bu değil. Listemiz çok yoğundu. Çok zorlu şartlarda çalışıyorduk. Çok ağır çalışıyorduk. Yani sürekli 24 nöbet tutmak durumunda kalıyorduk. Kimi arkadaşlarımız 36 saatlik bazı nöbetler tutuyordu derken bu çalışma listesi beni çok yordu ve şunu fark ettim. Ben ne istediğim gibi YouTube'a vakit ayırabiliyorum, ne arkadaşlarımı gezip tozabiliyorum. Bu tarz sıkıntılar oldu. Yani aslında birçok sebep var ama hepsi birikince de böyle bir anda bir fevri davranışta bulundum ve istifa ettim. Kararımdan pişmanlık duymadım henüz. Duyacağımı da pek sanmıyorum. Umarım hepimizin hakkında hayırlısı olur. Bu şekilde bir istifa sürecim oldu. İstifa süreci de şu şekilde oluyor. İnsan kaynaklarına gidiyorsunuz, istifa dilekçesi yazıyorsunuz. Ardından bazı yapmanız gereken şeyler oluyor. İhbar süreniz oluyor. Bu da ihbar süresi dediğiniz, yani sizin istifa ettikten sonraki çalışma süreciniz oluyor. Çalışma yılınız baz alınarak hesaplanıyor. Fazla mesaileriniz varsa onlar düşülebiliyor. Bu kuruma bağlı bir şey. İhbar süremi de tuttuktan sonra hastanenin bana verdiği üniformaları, işte dolap anahtarımı, kartımı, ondan sonra üniformalarımı, onların hepsini bir imza karşılığında hastaneye tekrar teslim ediyorsunuz.
Borcunuz varsa işte hastanede borcu yoktur yazısını almanız gerekiyor her birimden. İşte insan bunları da tamamladıktan sonra insan kaynaklarını götürüp bu formu verip istifanızı gerçekleştiriyorsunuz. Daha sonra kurumdan çıkışınız sağlandığına dair size bir kağıt veriliyor. Ve bununla da yeni başlayacağınız yerlere iş başvurusunda bulunabiliyorsunuz. Benim istifa sürecim böyle oldu. Ben bu süreç içerisinde pek fazla iş aramadım. Bir hastaneyle görüşmeye gittim. Orada da eleman eksiği olmadığı için beni alamayacaklarını söylediler. Daha doğrusu yatan hasta servisine kabul edebileceklerini söylediler. Fakat ben de yoğun bakımdan çok çıkmak istemediğim için kabul etmemiştim. Ardından bana özel bir hastaneden, aslında çok bilindik bir hastane, şimdilik söylemeyeceğim, gizli kalsın. Oradan iş teklifi geldi. Orayla görüşmeye gittim. İkimizin de şartları uyumlu olduğu için başlama kararı aldım. 4 Ağustos'ta da oraya başlayacağım Allah nasip ederse. Fakat şöyle bir değişiklik oldu. Genel yoğun bakım ünitesinden yeni doğan yoğun bakım ünitesine geçiş yaptım. Yatay, dikey, çaprazlama bir geçiş oldu benim için. Bu süreç tabii ki biraz zorlu olacak çünkü genel yoğun bakıma çok alıştım. Oranın çalışma sistemine çok alıştım, hastalarıma çok alıştım. Kendimi de bu alanda ilerleteceğimi düşünüyordum. Fakat böyle piyangodan çıkar gibi yeni doğan yoğun bakım çıkınca da ben de olumlu düşündüm. Bakalım hayırlısı olsun. Oraya başlayacağım. Şimdi size birkaç tane tavsiye vermek istiyorum. Malum şu anda herkes iş arıyor. İşsiz birçok arkadaşım var. Birçok meslektaşım var. Bu süreçte ne yapabiliriz? İş ararken nelere dikkat etmeliyiz? İşe başlarken ve çalışmaya yeni başladığımız zaman nelere dikkat etmeliyiz? Size birazcık bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle bir hastaneye görüşmeye gittiniz. Başhemşireyle görüşeceksiniz ya da insan kaynaklarıyla. Oturmanıza bile çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bacaklarım yaygın bir şekilde değil, gayet toplu bir şekilde, dik bir şekilde oturmalıyım. Giydiğim kıyafetlere çok dikkat etmeliyim. Yani inanın çorabınıza bile dikkat ediyorlar. Gayet tertipli, ütülü mesela, daha klasik, çok böyle spor değil, şort, tişört, terlik değil de daha klasik bir kıyafetler giyip gittim. Görüşmeye gittim, oturdum. Onlar bana kendini tanıt diyeceklerdir. Başlayacağım kendimi tanıtmaya. İşte ismim, örnek veriyorum, Ayşe Yılmaz. 20 yaşındayım. Ondan sonra ne diyebilirim? Sağlık Meslek Lisesi Ebelik bölümü mezunuyum. Üniversitede de ameliyathane teknikerliği bölümünü okudum. Şu şu yıllar arasında okudum. İstanbul Eyüp'te ikamet ediyorum. Ailemle birlikte yaşıyorum. Vardiya sistemine ayak uydurabilirim, uyum sağlayabilirim. Çalışma ve fazla mesai durumu ile ilgili herhangi bir engelim bulunmamaktadır gibi. Bu şekilde kendinizi tanımlayacaksınız. Sonra hep onlar size sorduğu zaman siz eğer yeni başlayacak biriyseniz, yani çömez diye tabir edilen biriyseniz şunları yapın. Kendinize birazcık özgüvenli olun. Mesela şimdi sana diyecek ki ben yeni mezun olmak istemiyorum. Şunu söyleyebilirsin. Ben yeni mezunum ama eğitime açığım. Eğitilmek istiyorum. Kendimi de örnek veriyorum işte. Yoğun bakım alanına ilerletmek istiyorum ve bana bir şans vermenizi istiyorum diyerek kendinizi birazcık pazarlamanız gerekiyor. Yani tamam olmadı ya da haber bekleyeyim tarzında bir şey yaparsanız çok çok uzun süreçlerde beklersiniz. Ya da bir torpil bulmanız gerekiyordur yeni bir hastaneye başlayabilmeniz için.
Onun yerine kendinizi iyi pazarlamanız lazım. Ağzınızın iyi laf yapması lazım. Gerçekten de bu işler böyle yürüyor. Özellikle sağlık sektöründe. Mesleğin piri olduktan sonra zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu süreçlerden sonra maaş konusu konuşulacaktır. Örnek veriyorum, hastanenin size 2000 lira dedi ve size fiyat beklentinizi soracaktır. Eğer yeni mezunsanız çok uçuk fiyatlarda maalesef başlayamayacaksınız. Yeri gelecek asgari ücretten başlayacaksınız. Onun yerine hastane size 2000 diyorsa eğer, siz de 100 lira 200 liralık bir oynama yapabilirsiniz. Bu sizi de çok basite indirgemeyecektir. Hastaneyi de çok zora sokmayacaktır ve sizin vereceğiniz fiyat teklifini düşünebilirler. Örnek veriyorum, hastaneniz size 2000 lira dedi. Siz de benim aklımdaki fiyat 2000-2200 arası. Siz de isterseniz kendi içerinizde bir toplantı yapıp bana geri dönüş sağlarsanız çok sevinirim diyebilirsiniz. Direkt işte size 2000'de daha hadi kabul edeyim el sıkışalım durumunu yapmayın. Kesinlikle yapmayın. Eğer işe çok ihtiyacınız yoksa yapmayın. Baş hemşirenizle görüşürken ya da sorumlu hemşirenizle görüşürken birazcık daha ayaklarınız yere sağlam bassın. Birazcık daha kendinizden emin olmanız gerekiyor. Yapabilirim, ben başarabilirim tarzında konuşmanız lazım. İkinci olarak da çalışma biriminizi bir görün öncesinde. Bir bakın. Bakalım yapabilecek misiniz? Alanı beğenecek misiniz? Çalışan arkadaşlarınızı beğenecek misiniz? Onlara bir bakın. Ortamı bir görmek isteyin. Bunları bir söyleyin. Onun haricinde eğer orada çalışan birini bulabilirseniz mutlaka hastanenin size sunduğu şartları öğrenmeye çalışın. Çünkü size baştaki söylediği şeyler her zaman farklı olacaktır. Hastaneyi iyi pazarlamaya çalışacaktır. Fakat içerisine girdiğinizde hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. O yüzden çalışan bir arkadaşınız ya da bir tanıdığınız varsa mutlaka ondan fikir alın. Onun haricinde yasal haklarınızı öğrenin, mola saatlerinizi öğrenin. Aylık çalışma saatleri kaç saat? Onun üzerine mesai veriyor mu? Aylık olarak mı mesai veriyor? Yoksa işte örnek veriyorum toplu bir mesai mi veriyor? Resmi tatilleri veriyor mu? Bu arada şunu da detay olarak söyleyeyim. Hiçbir şekilde hastanede elden para kabul etmeyin. Siz mesela diyelim ki 200 saat çalıştınız, 200 saatin üstüne mesai verecek. Mesailerinizi kesinlikle bankaya yatıran bir hastaneyi tercih edin. Eğer bankaya yatırmazsa, yani size o mesaileri elden zarfla ya da hani herhangi bir şekilde elinizden verirse bu yasal değildir. Kesinlikle yasal değil. O yüzden size 1 TL bile vermiş olsa hastaneniz bankadan size yatırması gerekiyor. Bunlara çok dikkat edin. Onun haricinde sözleşmeniz süreli mi süresiz mi? İki tip sözleşme vardır. Bir süreli, iki süresiz. Örnek veriyorum, bir yıllık sözleşme yaptınız. O bir yıllık sözleşme bitmeden siz işten çıkamazsınız. Eğer çıkarsanız da yasal yollara başvurmanız gerekecektir. Çünkü sözleşmeyi feshediyorsunuz. Onun haricinde diyelim ki siz 2 yılınız doldu. İşte 2 yıllık bir sözleşme yaptınız. Bu sefer de hastane sizi çıkartabilir. Ama süresiz sözleşme yaparsanız istediğiniz zaman siz de çıkabilirsiniz. Hastaneniz de sizi çıkartabilir. Fakat ben süresiz sözleşmeden yanayım. Çünkü herhangi bir ekstrem durum olduğu zaman ya da çalışmak istemezseniz bu sefer sözleşmeye bağlı kalmanız gerekiyor. O yüzden süresiz sözleşme her zaman daha iyidir. Onun haricinde söyleyeceğim, bol bol sertifika almayı tercih edin. Diğer arkadaşlarınızdan bir farkınız olsun. Bir adım önde olun. Yani o dikkat almadığınız, ciddiye almadığınız bir sertifika bile sizi bir adım öne taşıyacaktır. Maaş farkı çok olmasa bile emin olun kıdeminiz, saygınlığınız daha farklı olacaktır.
Onun haricinde söyleyeceğim, hastanenin şartlarını öğrenin. Servisi var mı, lojmanı var mı, maaşlar ayın kaçıyla kaçı arasında yatıyor, herhangi bir gecikmesi oluyor mu, yıllık izinleriniz nasıl oluyor, bunları kesinlikle öğrenin. Bunlar çok önemli detaylardır. Bunlar insanı yeri geliyor işten bile soğutabiliyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Diyelim ki bu süreçlerin hepsi bitti ve işe başlayacaksınız. İlk gününüz. Öncelikle yeni ve sıfırdan başlayacaksanız maalesef bir çömezlik süreniz olacak. Yani işte getir götür işleri olsun, <clears throat> biraz ezilme tarzında maalesef doğruları söyleyeceğim ama bunların hepsi oluyor. Ben de bunlardan geçtim. Ben de çömez muamelesi gördüm. Ben de dışlandım. <coughs> Bu süreçlerin hepsi dediğim gibi olacak. Ama önemli olan bu süreçlerde bizim ne yapmamız gerektiği. Şimdi öncelikle bir tane mutlaka yanınıza bir defter olması lazım. Genelde bildiğiniz gibi Latince terimler kullanıyoruz. O yüzden o deftere bilip bilmediğiniz ne varsa hepsini yazın. Bir ilaç mı gördünüz? Örnek veriyorum potasyum. Yaz. Potasyum için ne yazabilirsin? İşte şu kadar mililitredir. İntravenöz şekilde kesinlikle yapılmaz. Direkt kalbe etkilediği için vesaire vesaire. İşte potasyum hastanın yüksek çıkarsa şu yapılır. Hastanın potasyumu düşük çıkarsa şu yapılır. Potasyum düşüklüğü veya yüksekliği şu parametrelere bakılarak öğrenilebilir gibi. İşte potasyumun bir IV bir de tablet formu vardır. Bunların hepsini yazın, hepsini öğrenin. Ben sadece bir ilaçtan bahsettim. Bunun gibi birçok şey var. İşte örnek veriyorum stenol, BMF'rin, steredin. Bunlar mesela aynı ilaçtır. Şu miligramdır, işte 4 miligramdır. Şu şu ilaçla hazırlanır. Dozları şudur, şu hastalara verilir. Etken maddeleri bunlardır gibi. Bu tarz şekilde yazıp öğrenirseniz kesinlikle mesleğinizde ilerleyen süreçlerde de çok başarılı olursunuz. Onun haricinde yani insanların peşine yapışın. Bana bunu öğretir misin? Bana şunu öğretir misin deyin. Yeri gelecek fırça yiyeceksiniz. Çünkü ben ağladığımı biliyorum doktora soru sorduğum için. Fırçalandığımı biliyorum. Hepimiz bu süreçlerden geçtik. O yüzden bunlar çok normal, olabilitesi yüksek şeyler. Ama önemli olan bu süreçte sizin pes etmemeniz. Aksine azmedip ben yapacağım, ben yapabilirim demeniz sizin yararınıza olacaktır. Dediğim gibi not defterine sürekli yazın, her şeyi sorun. Bilseniz dahi sorun. Çünkü mesela örnek veriyorum SF vardır. İşte SF'i ilaçları karıştırmak için kullanabilirsin. Diğer ilaçları sulandırmak için kullanabilirsin. Boş mayi olarak yollayabilirsin. Ne bileyim hastanın tansiyonu yükselsin diye kullanabilirsin. Ama biri gelir der ki hastanın sekresyonunu açmak için kullanabilirsin der. Ve bu size artı bir bilgidir. O yüzden bildiğiniz bir şey bile sorun. Her şeyi öğrenmeye çalışın. Siz yapmak isteyin. Ben yapabilirim. Ben senin gözlemin dahilinde yapabilir miyim diye sorular yöneltin. Birçok kişi terslemeyecektir ama tabii ki istisnalar çıkıyor maalesef aralarda. Bu dediklerimi yaparsanız gerçekten çok başarılı olursunuz. Onun haricinde hata yapmaktan korkmayın. Her insan hata yapar. Tek korkumuz şu olsun. Diyelim ki ben sormadan hastaya bir müdahalede bulundum ve hasta eks oldu ya da arrest oldu. Bundan gerçekten korkun çünkü sen bilmediğin halde birine sormadan yapmışsın ve o insanın vebalini sen alıyorsun. Sağlık sektörü maalesef hatayı çok fazla tolere etmiyor.
Ama tabii ki bizler de insanız ve mesleğe yeni başladığımız için ufak tefek hatalarımız olacak. Bunların hepsi göz ardı edilebilir hatalar olsun. Yaptığınız hiçbir hata hiç kimsenin canına mal olmasın. Bunlar gerçekten çok sorumluluk isteyen şeyler. Bizler mesela ben 18 yaşında çalışmaya başladım yoğun bakımda. Benim yaşıtlarım dışarıda lay lay lom gezerken ben insanların hayatıyla uğraşmak durumunda kaldım. Bunlar gerçekten riskli işler ama dediklerimi yaparsanız gerçekten pişman olmazsınız. Kendinizi eğitmeye çalışın. Gerekirse ayak işleri dahi yapın. Kendinizi ama çok fazla ezdirmeyin. Sana birisi gelip şu ilacı hastaya yap dediği zaman o benim hastam. Ne için yapmam gerekiyor? Ben de öğrenmek istiyorum deyin. Hiç kimsenin dediği ilacı körü körüne yapmayın. Ya da sana arkadaşın getirdiği bir enjektör teslim etti. Dedi ki bunun içine belok var. İşte 5 miligram belok. Bunu yapmayın. Eğer üstünde etiket yoksa kesinlikle yapmayın. Bazen 112 hasta getirecektir size ve ilaç verecektir. Mesela işte örnek veriyorum yüzlük izotonin içine yazmıştır sterilin. Bunu yapmayın. Bu ilaç ne zaman açıldı? Soğuk zincir miydi, değil miydi? Ya da içine farklı bir şeyler mi koydular bilemezsiniz. Bu sefer de mesuliyeti tamamen siz almış olursunuz eğer o hastaya o ilacı yaparsanız. Bunun gibi şeylere çok dikkat ederseniz eminim ki yapabilirsiniz. Elinizin altında telefon var. Ben sürekli telefondan araştırarak her şeyi yapmaya çalıştım. Bütün ilaçları telefondan araştırdım. Hepsini, hatta hemen hemen hepsini. Hala daha kendimi eğitmeye çalışıyorum. Çeşitli işte Latince kitaplarım var. Onları okumaya çalışıyorum. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Sağlık sektörü 50 yaşına gelseniz de 70 yaşına gelseniz de kendinizi hep eğitmeniz gereken bir sektör. O yüzden olabildiğince kendinizi eğitmeye çalışın. Hiçbir şeyden korkmayın. Gözünüz kesinlikle korkmasın. Kan tutabilir, hastanın altını temizlemek midenizi bulandırabilir. Hepsine zamanla alışıyorsunuz. Ben ayak fobisi olan bir insandım. Ayaktan aşırı derecede midem bulanırken şimdi tanımadığım insanların ayak tırnağını kesebiliyorum mesela. Çünkü onları siz hasta olarak, yani bir insan olarak değil aslında tamamen hasta, bir bebek gibi, size muhtaç bir insan gibi görüyorsunuz ve bu şekilde yapabiliyorsunuz. Umarım söylediklerim yararlı olmuştur. Dediklerimi umarım dikkate alırsınız. Hepinizin hakkında hayırlısı olsun. Umarım içinizden biriyle bir gün birlikte çalışmak nasip olur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.